Metin Öztürk'ün açıklamaları var, hemen izleyelim.
Biliyorsun 3-1'lik bir skor. Yani gayet keyifliyiz. Şimdi tabii bir iki sakatımız var. Özellikle Osimhen. Ama işte Kral Icardi'miz var. İnşallah bir sıkıntı yaşamayacağız. Riga'yı geçeceğiz. Bu bir maraton. İşte 8 maçımız var. Hedef ilk 8'e kalmak. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Okan Hoca ve takımdaki genç kardeşlerimize güveniyoruz.
Sayın Başkan, dün akşam PFDK sevkleri açıklandı. Siz de Okan Hoca'dan bahsettiniz. Hocanın bir sevki var, bir de Batshuayi ile ilgili bir sevk durumu söz konusu. Bununla ilgili yorumunuz merak ediliyor. Bunu sormak isteriz.
Ya bunu şaşkınlıkla takip ediyorum. Şöyle, yani benim bildiğim, siz de biliyorsunuzdur. Bildiğim kadarıyla hakaretten sevk. Şimdi hakaret ise ne yapar? Bir teknik direktör orta hakeme ya da bir hakeme hakaret ettiğinde sarı kartla ya da kırmızı kartla cezalandırılır. Böyle bir hakaret olmadığını biliyorum. Farz edin hakaret var. Hakaret nasıl olur? Yüz yüze olur. Yani şöyle tavana bakarak hakaret etmezsin. Öyle bir durum yok. Gene farz edin bir hakaret oldu. Ne yapıyor? Dördüncü hakem orta hakemi bilgilendiriyor. Diyor ki biraz önceki futbolcu, illa bu antrenörle ilgili olması gerekmiyor. Geldi diyor, sana hakaret etti diyor falan. Ne yapıyor? Orta hakem düdüğü çalıyor. Dördüncü hakemin yönlendirmesiyle kart gösteriyor. Şimdi bunların hiçbiri yok. İşte iki gündür biliyorsunuz iki kardeş kulüp, sponsor kardeş, pardon, kardeş derken kardeş değiller de sponsor kardeş kulüp böyle garip açıklamalar yapıyor. Hayretle izliyoruz. Demek ki sahada kazanamayınca 11 yıldır kazanamayan kulübün alışkanlığına diğer kulüpte uymuş, masa başında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yeni federasyona biz gerçekten çok güveniyoruz. Bizlerin oylarıyla seçildi. Ümit ediyorum ki bu saçmalıklara aldanmazlar.
Dün Acun Ilıcalı'nın da açıklamaları olmuştu.
Hatta Batshuayi dediniz, gene onunla da ilgili söyleyeyim. 10 gün önceki bir olaydan bahsediliyor. Mert Hakan Yandaş'ı kimse konuşmuyor. Mert Hakan Yandaş'la ilgili gene aynı maçta, Galatasaray-Fener maçında şeyleri var. Galatasaray seyircisine sözlü hakaretleri var. Kameralar yakalamış. Bununla ilgili bir şey yok. Yani tamamen bir algı operasyonu görüyorsunuz. Ne tarafından tutsanız dökülüyor. Biz işimize bakacağız.
Hani 11 senedir şampiyon olamayan kulüp ne yapsın? Otursun derdini ağlasın, ne bileyim yani başka bir şeyler yapsın. Yani demek ki sahada kazanmayı beceremiyorlar. İşte hakem yardımıyla biliyorsunuz o 3-0'dan sonra o penaltı olmasaydı maç 5-6'ya gidecekti. Hakem yardımlarına koştu. Biz işimize bakacağız. Hiçbir şeyden şikayet etmeden önümüze bakacağız. Gerçekten biz bu federasyonun iyi işler yapacağına inanıyoruz. Ümidimiz bu. Elimizden gelen desteği göstereceğiz. Germemeye çalışacağız. Ama bize olan saldırılara da mutlaka cevap vereceğiz.
Bu aslında kararların dünkü basın toplantısından sonra gelmesi de herhalde çok enteresan geliyordur.
Ya o tesadüftür. Yani kalkıp da bir Survivor'cının lafıyla şeyin de TFF'nin hareket edeceğini zannetmiyorum. Ya biz ciddi bir kulübüz. Galatasaray Lisesi'nden çıkmış bir kulübüz. Üniversitesi olan bir kulübüz. Onun için biz gayri ciddi kişilerle ve gayri ciddi durumlarla bir cevap vermek istemiyoruz.
Teşekkür ederim.
Var mı başka bir şeyimiz? Yani şöyle söyleyelim, Dominik'le Türkiye'yi karıştıran, oradaki kendi yönetimindeki yarışmacılarla Türkiye Süper Ligi'nin kulüplerini, taraftarlarını, hocalarını, oyuncularını karıştıran birine cevap vermeyi abesle iştigal ediyor. Yani abesle iştigaldir. Gitsin mahallesinde oynamaya devam etsin. Teşekkürler. Ha, illegal bahis mesela o geçen dünkü söyleminde vardı. O çok önemli bir konu. İllegal bahis hepimizin mücadele etmesi gereken bir konu. Biliyorsunuz ki bize bir spor kanalı reklam vermek istedi. Biz de araştırdık, girdik internet sitelerine, bizim sponsorluk ekibi araştırdı. Hakikaten sporla ilgili belli haberler var. Biz sponsorluk anlaşması yaptık. Bir maçta da futbol sırtta onların reklamı yayınlandı. Fakat gerek kamuoyundan gelen tepkiler, gerek kendi üyelerimizden gelen tepkiler sebebiyle, tabii bunun için de Futbol Federasyonu'na da başvurduk bu arada. İzin aldık. Çünkü Futbol Federasyonu'na başvurmadan ne şortunuza ne sırtınıza hiçbir yerinize reklam alamazsınız. Yani ya ben bu formaya bunu bastım diyemezsiniz. Futbol Federasyonu da sorumluluğu bizde olmak kaydıyla izin verdi. Biz de bunu askıya aldık. Önceki günde Futbol Federasyonu bu izni iptal etti. İptal edince de kaldırdık. Yani illegal bahis deyince aslında çok önemli bir konu. Şuna bakmak lazım. Sanırım 2021 yılıydı. Bir televizyon kanalına RTÜK'ten bununla ilgili bir ceza geldi.
Bu hangi kanaldı bilmiyorum. Hafızam çok hatırlamıyor. Ama Acun Bey biliyordur. Acun Bey'e sorun bu kanalın hangi kanal olduğunu. Ve o ceza niye gelmiş? İllegal bahis sitelerinin reklamlarını yayınladığı için geldi. Bilginize saygılar.
Çok teşekkür ederim.